Bismillahirrahmanirrahim. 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 Faruk Paşa'ya ulaştırın inşallah.
İnşallah efendim.
Ne oluyor Akın?
Deponun havalandırmasında bir sorun oldu dün gece komutanım.
Tamamdır.
Depoda mühimmat patlamış.
Lojistik deposunda ne mühimmatı?
Bu METI projesinin deneme çalışmalarında kullanılmak için alınmış bazı patlayıcılar.
Nedir o METI dediğin?
Mayın ve el yapımı patlayıcı tespit imha aracı. Projenin deneme çalışmalarında kullanılmak için bulundurulan muhtelif patlayıcılar. Sezai Paşa'dan geri kalanlar. Paşa ile beraber dört asker daha bu halde şehit. Başları ve bazı vücut parçaları bulundu.
Nuri Killigil Paşa da tam bu haldeydi. Yalancı dünyanın dalından bir er koptu. Karşı Karadağ'ın yükseği kardeş. Akıntılı, görklü suyumun taşkını kardeş. Kara gözlerimin aydını kardeş. Uğurlar ola.
Her şey kaza olduğunu gösteriyor. Sen ne diyorsun?
Yerine kim gelecek bakalım Ahmet. O zaman anlaşılır.
İyi misin? İyiyim komutanım.
İyi misin oğlum?
İyiyim komutanım.
Yorgunluktan komutanım. Maşallah bir şey yok.
Dayan oğlum, az kaldı. Birliğe gittiğinizde dinlenmeyi hak ettiniz.
Emredersiniz.
Hadi aslanım, hadi.
Ulvi Albay'dan Allah razı olsun. O cehennemden çatışmaya girmeden hepimizi sağ salim çıkar.
Rahat. Üç gün uyumadan dimdik aslanlar gibi durdunuz. Çok şükür kayıp vermeden döndük. Bu vatanın hepinize ihtiyacı var. Şimdi gidip dinlenin.